Herkese merhaba. Ben Megan Lara Demiroğlu. <laughs> Taksim taksim gidiyorum ama. Öyle çat diye girmek istedim. Eğer bu videoyu izliyorsanız çok fazla devrik cümlelere hazır olun. Baştan ben bunu bir söyleyeyim. Buraya gelmemin sebebi şudur. Benim çocukluğumdan beri hayalim bu arada. Sadece cesaret edemedim. Kendi başıma sürekli vlog çekiyorum zaten. Arkadaşlarımın arasında izliyoruz genelde. Ama şöyle bir şey var. Ben nostaljik şeylere bayılırım ve YouTube kanalımın eski bir video kamerasıyla çekmeye karar verdim. İleride değişir mi bilmiyorum ya da arada telefonumdan mı çekerim onu da bilmiyorum. Ama bu kameram yaşadığı süre boyunca nazar değdirmeyin. O şekilde çok heyecanlıyım. O yüzden ilk videomun kusuruna verin ya da ilk videomun... Ben ilk videomu çekeceğim diye bana kim nazar değdirdi? Gözümde arpacık çıktı. Ki bende asla çıkmaz, nazara geldik. Şimdi videoda kendimi tanıtmak istiyorum ama aynı anda diğer videom, yani diğer gelecek olan video için bir hazırlık yapmamız gerekiyor. Neden? Çünkü İrlanda'ya gidiyorum, memleketime gidiyorum, aynı anda çalışıyorum. Hayat çok yoğun geçiyor benim için ve ufak bir boşluk elde edebildim kendim için. O yüzden hem beraber beni tanıyın hem de benimle beraber hazırlanın istedim. Hazırlanın derken bu arada valizimi hazırlayacağız sadece. Kısa, belki saçma bir video olabilir. Ama her şeyin bir başlangıcı var. Umarım bu da benim için güzel bir başlangıç olur. Burada çok büyük hayallerim yok açıkçası. Niyetim sadece anı biriktirmek. Anı biriktirmeye bayılıyorum. Fotoğraf çekilmeye bayılıyorum. Aşırı fotojenik bir insanım zaten. Kendimi çekmesem de genel olarak hayatımdaki ufak tefek anıları sizinle de paylaşmak istedim. Umarım keyif alırsınız. Yani ne diyeyim başka bilemedim. Kendime 2 günlük kadar kıyafet alacağım yanıma. Yanıma 2 günlük kadar kıyafet alacağım. Sonrasında alışveriş yapacağım için ihtiyaç duymayabilirim. Valizim 8-10 kilo max bu taşıyor bu valizler zaten. Bunları Barcelona'ya gittiğimde almıştım. Bu böyle nasıl diyeyim size? Valiz organizatörü şüpheli. Bunlardan aldım. İçine kıyafetlerimi yerleştireceğim. Şimdi şöyle kalın çoraplar alıyorum yanıma. Çünkü İzmir 22 derece olmasına rağmen ben donuyorum. Kıyafetlerimi göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Normal basic kıyafetler çünkü. Ben o sırada kendimi tanıtayım. Ben 22 Mayıs 2004 doğumluyum. 20 yaşındayım. Evet, belki bazılarınıza göre daha küçük duruyor olabilirim. Yaşar Üniversitesi'nde psikoloji okuyorum. 3. sınıfım.
Tam bursluyum. Nasıl yaptın <laughs> diye sorabilirsiniz. Onu da belki başka bir videoda cevaplarım. O çok farklı bir olay. Diye şu şapkamı alıyorum. Kuzey İrlanda'da doğdum. Annem İrlandalı, annem oralı. Her tatilde ailemi görmeye, gitmeye çalışıyorum. Kendimi başka ne şekilde tanıtabilirim? Tercümanlık yapıyorum. Hobilerim, yani el işi olan her şeye bayılırım. Mutfağa bayılırım. O tarz şeyleri çok severim. Kamp yapmayı gibi. Gezmeyi çok severim. Gezmekten kastım alışveriş merkezleri dışında genel olarak ülke gezmeyi, yeni yerler görmeyi çok severim. Ve İngilizce benim ana dilim. Daha önce TikTok'ta videolar çekiyordum. Vlog tarzı olsun, makyaj olsun. Bu bahsettiğim zamanlar lise zamanlarımdı. Lisenin başıydı. Sonra 30.000 takipçiye kadar çıkmıştım. Sonra hesabımı silme kararı aldım. Neden hiç hatırlamıyorum. Sınav olabilir, okul olabilir. Benim için takipçi sayısından fazla emin olun ki insanların beğenmesi önemli. Yani bunu belki ailem izleyecek sadece. Belki yakın arkadaşlarım izleyecek. Ama benim için önemli değil. Umarım siz beğenirsiniz. Devam edelim. Colleen'in bir tane kitabı var. Aslında bir sürü kitabı var. Bir tanesini bitirdim. Bu ikinci kitabım. İlki bayağı duygusaldı. Çok ağladım. Benim güzel ilerliyor. Genelde sonlara doğru ağlatıyor bu tür kitaplar. Primark'tan aldığım setin içine power bank'im, kulaklığım vesaire, bunların hepsini son dakika. Bu İngiltere prizminde bu prizlerden alıyorum yanıma. Alacağım çanta büyük bir çanta olsun istiyorum. Mango'nun bu kafam kadar olan çantasını aldım. Alo. Hiç valizimi hazırlıyorum. Sizinle beraber de takılarımı yerleştireyim istiyorum. Böyle bir takı kutum var. Bunu yine Barcelona'dan almıştım. Bu 8 euroymuş. Aslında biraz... Gerçi güzel ya. Hani yerleştirelim. Şu şekilde halka küpe. Halka küpe. Bir tane yüzük. Çok fazla almayacağım. Birkaç tane tel toka atacağım.
You want you could do so you do you.
Neden kekeledim? Güneş yok orada açıkçası. Aksesuar olarak o yüzden bir tane güneş gözlüğü götüreceğim. Çünkü bir hafta kalıyorum. Şu şekilde vintage gözlüklerim var. Bunları nereden aldığımı inanın ki hatırlamıyorum. Andrea Bucci. Bu yani uyguna almıştım böyle, hani marka bir şey olmadığını hatırlıyorum ama yurt dışına çıkarken genelde bitmek üzere olan ürünlerimi götürüyorum ki orada bırakabileyim. Aslında mesela düzleştiricim, saçımı düzleştirmek istiyordum. Düzleştiremedim. Fake Dyson'umla saçımı yaptım. Ümidim İrlanda'ya kadar dayanıp İrlanda'da almakta ama dayanamadı kendisi. Ona elveda ediyoruz. Gruptan ayrıldı. <laughs> Komik espriydi. Komikti.
Böyle bir saatim var. Onu da alıyorum. Beyaz ve gri olacak şekilde iki tane. Çantamın içine boyun yastığı da koyuyorum çünkü 4,5 saat uçağım. Sonra böyle 2 saat falan da havaalanında olacağım. O yüzden uyur muyum şüpheli. Hangi kısımda oturduğuma bağlı. Şimdi ben sizi nereye yerleştireceğim bilmiyorum. Bakalım burası olur mu? Yamuk olabilirsiniz. Ve sesim yankılanıyor da olabilir. Kusura bakmayın. Ama galiba en uygun şekilde bu şekil olacak. En uygun bu şekil. En uygun şekil bu şekil. Her kadının <laughs> evinde olan şu şeylerden aldım. Yüz çıkarma jelini götüreceğim direkt. Zaten doldurmama gerek yok. Normalde La Roche'ninkini kullanıyorum. Bu şekilde. Alacağım kadar pamuğu buraya yerleştiriyorum. Biraz da kulak çöpü ekleyeceğim. Çünkü makyajımı yaparken genelde silmeyi de seviyorum. Hem yani bakım içinde hem de makyaj içinde kullanıyorum kendisini. Diş fırçam zaten orada var. Bir asitler falan var. Ama onları oradan mı satın alsam yoksa kendiminkini götürsem mi onu da düşünmüyor değilim. Burası dağınık, lütfen bakmayın. Böyle bir üst alıcı pantolon. Zara'nın bu ceketini biliyorsunuzdur zaten. Beni en sıcak tutacak ceket. Cakat. Sıcak tutabilecek ceket bu şu anda. Sonra havaalanına gideceğim gün bu sweatshirt'ü giyeceğim. Altına da şöyle lacivert bir eşofman tight. Fark etmez işte, neyse, onu alacağım. Ayağıma da büyük ihtimalle New Balance'larımı giyerim. Başka da ayakkabı almam gibi düşünüyorum. Büyük ihtimalle bu videoyu çekerken unuttuğum bir ton şey vardır. Yanıma alacağım. Ve bu videoyu editlerken aklıma gelecek büyük ihtimalle. Benim için önemli şey pasaport. Onu aldım şükür. Koydum yani. <laughs> Umarım bir de bu videodan sonra unutmam. Ama öyle yani çok yanıma alacağım bir şey yok. O yüzden spesifik olarak gösterebileceğim bir şey de yok pek. Videonun amacı birazcık kendimi tanıtmaktı. Bir insanın vibe'ını anladıktan sonra onu izleyip izleyemeyeceğine karar verirsiniz zaten. Umarım o vibe'ı beğenmişsinizdir ya da ben verebilmişimdir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Yine Enes Batur gibi mi kapatayım? Şaka şaka, öyle kapatacağım.